I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlerle tekrar beraberim ve bugün sizlere yine yararlı olacağını düşündüğüm e, ekran ayarları videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Hangi bisikletin? X S yirmi beşin son çıkan modeli ve C altı ekranı. Görmüş olduğunuz gibi bu bisikleti daha önceden tanıttım. Ekran ayarlarını gösterdim ancak eksik kalan bazı yerler vardı. Bunu tamamlayacağımı size söylemiştim. E, şu anda o ayarları tamamlayacağız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, özellikle bana YouTube kanalında bu ekran ayarları videosunu paylaştıktan sonra e, sorular geldi. Zaten söylemiştim. Eğer sorun yaşarsanız, sormak istediğiniz yerler olursa bana sorun demiştim. E, buradan da bana açıklamalar kısmından ve sorular kısmından sorular geldi. Gerek telefonla gerek e, mesaj yoluyla birçok e, sorular geldi. Yine çözümler ürettim. E, şimdi bu videomda bu eksik kalan ekran ayarlarından bahsedeceğim. Videomu izlerken YouTube kanalıma da abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi ekran ayarlarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu ekran ayarını zaten daha önceden anlatmıştım. Ayrıca bu videomu ilk defa izleyen arkadaşlar, ben etiketleyeceğim, linkini bırakacağım aşağı açıklamalar kısmında. Diğer ekran ayarları videomu izleyebilir. Ayrıca yine hız ayarları arttırma videosu da yapmıştım. Onu da izleyebilir. Şimdi zaten ufaktan ondan da bahsedeceğim. Öncelikle şimdi ekran ayarlarımızda bana gelen sorulardan ve eksiklerden başlayarak e, anlatmaya başlayacağım. Ana ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi enerji bar seviyemiz sol taraftan sağ tarafa doğru azalıyor. Ve bununla ilgili parametre ayarlarında düşük voltaj koruması vardı. E, Onu da size anlatacağım. Ve e, pas seviyesiyle alakalı birkaç soru vardı. Kilometre sıfırlanıyor mu sıfırlanmıyor mu? E, Bununla ilgili sorular vardı. Hız sabitleme yapılıyor mu? Bununla ilgili sorular vardı. Bunların hepsine cevap vereceğim bu videomda arkadaşlar. Şimdi ayarlarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle toplam kilometreden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Toplam kilometre sıfırlanıyor mu sıfırlanmıyor mu? Bu soru geldi. Bu bisikletler satılırken biliyorsunuz ki arkadaşlar kilometrem şu kadar, hiç kullanmadım gibi söylemler oluyordu. Ancak kullanılmış bisikletlerin kilometrelerini sıfırlayarak satışa sunuyorlardı. Bu bisiklette öyle bu ayarı sıfırlamayı iptal etmişler. Toplam kilometreyi sıfırlayamıyoruz. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. Sonuçta satarken şeffaflık önemli. Bu özellik güzel. Peki Ee, nasıl bileceğiz? Ee, toplam kilometremizi, bataryamız tam doluyken e, bunu nasıl ayarlayacağız? Burada trip A ve trip B yapmışlar arkadaşlar. Trip A ve trip B. Buraları sıfırlayabiliyoruz. Ben az önce sıfırlamıştım. O yüzden yüz metrelik bir mesafe gittim. Ee, bunu size bahsetmek istiyorum. Bu trip A ve trip B'yi dediğim gibi bataryanızı tam doldurduktan sonra kaç kilometre gittiğinizi hesaplayabilmek için sıfırlayabiliyorsunuz. Toplam kilometreden bağımsız. Aynı arabalardaki gibi. Nasıl sıfırlıyoruz burayı? Basılı tutarak yapacağız. Eksi ve menü tuşuna basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi sıfıra geldi. Şimdi trip B'yi etkilemedi. Trip B'yi de isterseniz aynı anda sıfırlayabilirsiniz. İsterseniz daha sonra sıfırlayabilirsiniz. Bu hesabı siz kendiniz yaparsınız. Trip A'yı ve Trip B'yi dediğim gibi. Bu arada burada şu anlık hızı, ortalama hızı ve maksimum hızı buradan görebilirsiniz. Şimdi burayı anlatabildiğimi düşünüyorum. Toplam kilometre sıfırlanmıyor. Trip A ve Trip B sıfırlanıyor. Eksi ile menü tuşuna basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi Trip B'yi de şu an sıfırladım. E, bu şekilde ayarlarınızı yapabilirsiniz. Peki şimdi en çok sorulan bir soru daha var. Parametre ayarlarına girdiğimiz zaman, şimdi giriyorum parametre ayarlarına. Şifremizi biliyorsunuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bastık. Burada P sıfır beş değeri vardı arkadaşlar. Bu kilometre yirmi beş. Bunu en çok sorulan sorulardan birisi bu. Burası on bir görünüyormuş. Herkes on bir görünüyor. Neden benimki on bir görünüyor diye soranlar var. Arkadaşlar bu aslında çok basit. Bu programlamayla alakalı on birde görülse, yirmi beşte görülse, on sekizde görülse herhangi bir problem yok. Çünkü bu ana ekrandaki pas hızıyla alakalı. Burada pas hızımıza göre oradaki hızımızı otomatik olarak programlama atıyor. Örnek veriyorum, birde başladığımız zaman on bir, üçte başladığımız zaman on sekiz, beşte başladığımız zaman yirmi beş oluyor. Mesela birdeyken, pas birdeyken girelim parametre ayarına hemen. Artı ile eksiye basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi. Yine giriyorum şifreye. Şimdi göreceksiniz on bir görünecek orası. Yine beşe geliyorum. Gördüğünüz on bir. Bunu pas üçte girdiğiniz zaman da on sekiz oluyor. Yani tamamen programlamayla alakalı bir durum. Yine sizin hızınızı etkilemeyecek. yirmi beş kilometre hızla her halükarda pas beş seviyesinde gidebileceksiniz. Dediğim gibi hız arttırma videom vardı zaten. Onu da etiketleyeceğim. Linkini bırakacağım. Hız arttırma videomda da biz ne yapıyorduk? Bu e, bisiklette hız arttırma yapamıyoruz. Yine yapamıyoruz. Ben ayarlarını yine kontrol ettim. Ayarlardan yapamıyoruz. Ama beyni kandırarak nasıl yapıyorduk? Teker boyutunu küçültüyorduk ve e, daha düşük hızlarda gittiğini düşünerek ekran e, yirmi beşte giderken yirmi gidiyormuş gibi gösteriyordu ve yirmi beşe kadar destek vermeye devam ediyordu. Ekranda yirmi beşi görmemize rağmen aslında biz otuz üç otuz dört kilometre hızlara çıkabiliyorduk. Burada da yine dediğim gibi otuz üç otuz dört kilometre hızlara çıkabiliyorsunuz. Hız ayarları videomdan bunu nasıl yaptığımı tekrardan izleyebilir ve öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir başka soruya gelelim. Önceki videomda yine bahsetmiş olduğum ve çözümüne ulaşamadığımız burası vardı. P on dört otuz. Burada da arkadaşlar bu P on dört özelliği motor voltaj koruma e, ayarı. Bu arkadaşlar otuz, diğer bisikletlerde yirmi dokuz geliyordu. Bunu yirmi de yapabiliriz. on da yapabiliriz.
kırk da yapabiliriz. elli de yapabiliriz. elli yaptığımız zaman ne oluyor? Bataryamız yüzde elli azaldığı zaman e, bataryamız zayıf uyarısı gösteriyor. Yani motor voltaj koruma değeri bu olmuş oluyor. Ancak bunun fabrikasyon değeri kaç? otuz olarak geldi. Zaten standartlarda da yirmi dokuzdur. E, motor voltaj koruması, yani düşük voltaj gelmesini engellemek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu motorun eğer düşük voltaj veya yüksek voltajda çalışması durumunda arıza yapma durumu olabilir. O yüzden standart bir voltaj değerinde e, akım gelmesi lazım. Bu değeri onun için otuz bırakıyoruz. Burayı ellemeyelim. E, motorumuz arıza yapabilir. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Error yirmi beş hatası. Bu bisikletler error yirmi beş hatası veriyor arkadaşlar. Ne zaman veriyor? Dediğim gibi batarya yüzde otuza geldiği zaman buradaki motor voltaj koruma uyarısı olarak error yirmi beş ekranda hata veriyor. Bu herhangi bir problem değil. Bataryanızı şarj ettiğiniz zaman e, yine error hatası iptal olacaktır ve kullanmaya devam edeceksiniz. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Onun dışında eskiden bu error yirmi beş hatası fren sensörü hatasıydı diğer bazı bisikletlerde. Buralardaki vidaların gevşemesiyle oluşuyordu. Ancak burada dediğim gibi batarya zayıf uyarısı, error yirmi beş hatası, herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Şimdi ana ekranımıza tekrardan geldik gördüğünüz gibi. Peki hız sabitleme oluyor mu? Özellikle hız sabitleme oluyor mu diye sorular geliyor bana. Hız sabitleme maalesef olmuyor arkadaşlar. Hız sabitleme önceden nasıl yapıyorduk? El gazına basılı tutuyorduk. El gazımız olduğu zaman, el gazına basılı tuttuğumuzda maksimum hıza geldiğinde eksiye basılı tuttuğumuz zaman hız sabitleme devreye giriyordu. Hem el gazına basmıyorduk hem de pedal çevirmeden bisiklet kendi kendine gidebiliyordu. Burada maalesef bu bisiklette hız sabitleme özelliğini iptal etmişler arkadaşlar. Hız sabitleme yapamıyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda bunu yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem sizlere yine video aracılığıyla bahsederim. Yine siz bana sorduğunuz zaman ben size cevaplarım. Ayrıca e, bu ayarları siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yapabilirseniz bana açıklamalar kısmından yine yazarsınız. E, ben de herkese yardımcı olmak amaçlı yine YouTube kanalımdan bunu paylaşırım. Sizlerin de desteği olmuş olur bu konuda. Onun dışında yürüme modundan ilk videomda bahsetmemiştim. Eksiye basılı tuttuğumuz zaman sadece el gazına basmadan yürüme modu devreye giriyor. Deneyelim. Gördüğünüz gibi ekranda yürüme modu görünüyor ve tekerimiz de beş kilometre hızla sabit hareket ediyor. Bu yavaş gitmek istediğiniz zaman e, size sağlanmış bir özellik. Ama çok kullanışlı mı değil. Zaten el gazı taktığınız zaman e, çok rahat bir şekilde isterseniz yavaş isterseniz hızlı gidebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar bu ekranla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Arka tarafta C altı Rush I P altmış beş yazıyor. Bu ekran aslında kötü bir ekran değil, güzel bir ekran arkadaşlar. Suya karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Bu arkadaki e, yazıyı ben araştırdım. Dediğim gibi suya karşı dayanıklılık özellik e, yazısı. Diğer e, ekranda, M beş ekranda bu yoktu. Yine güzel kaliteli bir ekran ama belli sınırlamalar getirmişler. Bu sınırlamalar bizlerin yararı için yapılan şeyler.
Sonuç olarak arkadaşlar ekran ayarlarımız bu şekilde. Bisikletin ben hemen hemen tüm özelliklerine bakmaya çalışıyorum. Sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de sormak istediğiniz sorular olursa bu ekranla ilgili ya da başka bir konuyla ilgili bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi açıklamalar kısmından yorum yapın. Bana sorular sorun. Ben sizlere her türlü cevap veririm. Zaten biliyorsunuz YouTube kanalımdaki diğer videolarımda da açıklamalar kısmından bana her türlü sorular geliyor. Herkese yardımcı oluyorum bu konuda. Sizlere de yine yardımcı olurum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube kanalıma destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yorum ve beğeni yaparsanız da memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if you